Kamera arkasında da sormuştuk. Ne kadar süre kaldınız en son, işte nasıl yaşıyorsunuz, hiç canınız sıkılmıyor mu mesela, bunları da konuşabiliriz.
Ben şöyle, hiç canım sıkılmıyor gerçekten. 3 hafta kaldım maksimum burada yer altında. Şimdiki çalışmada daha fazla kalmayı hedefliyorum. Nevşehir bir de beni çok cezbeden bir yer oldu.
Çekiyor.
Yani hani bir süredir, bir senedir bunların içerisinde olduğum için, bir yerleri keşfettiğim ya da yaşadığım için güzel insanlar da tanıdım orada aynı şekilde. Güzel arkadaşlıklar da edindim. O yüzden sürekli her gittiğim yerde, yani birinin evine de girsem, işte bir otele de gitsem, bir restorana da gitsem bir yerden sonra muhabbet şeye geliyor. İşte aşağıda da bir tünel var, size göstereyim miye geliyor.
O çok güzel bir şey işte.
Bu işte o yüzden beni sürekli oraya, yani aa tamam bitti, derin kuyuyu araştırdık bitti, mazıyı yaptık bitti falan gibi bir durum yok. Her gün bir yerde yemek yerken bile yemek arasında yeni bir yeri keşfe gidebiliyorsunuz. Yani öyle bir durumu var. O yüzden Nevşehir'de yer altında bence buraların yaşanması gerekiyor. Yani ben hala aslında aynı fikirdeyim. Bir grup insan burada yaşayabilir ya da başka insanlar yaşayacağı şekillere dönüştürülebilir ki en kötü zaten bir afet senaryosunda bence insanların toplanması gereken önemli bir bölge olması gerektiğini düşünüyorum. Tamamen çünkü yerin altına doğru bir yerden sonra izole kaldığınız, bütün frekanstan uzak kaldığınız, hiçbir şekilde sinyal yakalamadığınız, sizi kendi kalbinizle, vicdanınızla, aklınızla, rüyalarınızla baş başa bıraktığı aslında bir sistem oluyor. Burada yer altında kalmakta da bendeki en çok aslında açılan nokta rüyalar dediğimiz sistem oluyor. Rüyalarımda farklı yönetebiliyorum. Yani bu herkesin hep konuştuğu biraz daha astral boyutlar dediğimiz, astral seyahatler dediğimiz gibi bir işe dönüşmeye başlıyor ki bir yerden sonra ben artık işte orada yattığım yerde hani yarın devam edeceğim tünelin rüyasını yaşayıp ertesi gün tekrardan oradan gidiyor olduğum hallere dönüşüyor.
Aa.
Yani zaman ve algı kırılıyor. Rüyadayken de o çalışmayı yapıyorum. İçeride uyanıkken de o çalışmayı yapıyorum ki hatta bazen rüyadayken daha gerçekçi oluyor yaptığım çalışma ve gündüz uyandığım halimdekiyle orayı bir şekilde sonuçlandırabilirim. Bu bir tek benim için değil, ekibimde yani minimum 3 kişide 4 kişide var olan bir durum oluyor. Biraz daha aslında neyi istediğiniz, neyi talep ettiğinizle alakalı size armağan edilen bir sistemi var, ilahi bir boyutu var. Keşfedilmeyi bekleyen bir yer var burada.
Evet, evet.
Bu da açılacaktır diye düşünüyorum. Çünkü bize şu ana kadar bir senedir sürekli farklı yerlere açıldı bu işin. Derinkuyu diye başladığımız hikayede biz şu anda işte Nevşehir, Niğde, Aksaray diye konuşmaya başlıyoruz. Yani o genişliğe çıkmaya başladık.
Daha da gidecek yani, öyle görünüyor.
Kesinlikle hani ben zaten bunu bir süredir anlatıyorum ve yaşıyorum da aslında ama daha fazlasını bulabiliriz. Yani bunun işte belki de sadece Nevşehir hitabında değil, biraz daha Hatay'a kadar da aslında benzer yapıları ve tünelleri konuşabiliriz.
İlla ki vardır hocam. Yani ülkemizde yeryüzü zenginlikleri kadar yeraltı zenginlikleri de var.
Allah korusun dediğiniz gibi hani bir doğal afette, savaşta, bir şeyde yani Allah korusun yani hani oraya inmek zorunda kalmayalım ama inebileceğimiz yerler var aslında. Siz bu konuda bize böyle yol açıyor olabilirsiniz şu anda.
Bunu şeyle de konuşuyoruz aslında, bunu yetkililerle de konuşuyoruz bu sistemde. Bu sorular da geliyor zaten aynı biçimde. Çünkü bütün Türkiye'nin ve dünyanın aslında hani hep konuştuğu bir sistem var. İşte savaşlar ya da stratejileri konuştuğumuz yerde bugünlerde artık daha çok nükleer boyutları konuşuyoruz bu hayatta ki frekans dediğim boyutta zaten koruyabilecek en yegane yerlerden birisidir diyebiliriz.
Evet, aslında yani dediğim gibi kullanmak bize nasip olmasın ama hani öyle kötü şeyler yaşamayalım. Sizler gibi böyle keşif amaçlı <laughs> veya bir şeyde girebileceğimiz yerler olsun ama gideceğimiz yerler de var.
Evet.
Görünen o ki.
Evet ama çok derinlere gittiğimiz dakikada işte böyle başka manzaralarla karşılaşabiliyoruz.
Farklı şeyler tabii.
O yüzden bu görüntüleri aslında biraz daha işlediğimiz bir boyutumuz var. Yaklaşık bir senedir yaptığımız bir çalışma var. Yakaladığımız işte sesler, yakaladığımız görüntüler, fotoğraflar, yaşadığımız kayıt altında olmayan birçok şey zaten var. O yüzden de biraz daha aslında burayı sürekli ısrarla bu bölgeyi istiyor olmamızdaki en büyük sebepler bu. Anlamak istiyoruz. Gördüğümüz şey nedir? Bunu anlatmak istiyoruz ya da bunu gerçekten bir bilimsel boyutta işlemek istiyoruz. Çünkü bu biraz daha işte bu Türkiye'nin de aslında geleceğine yönelik birçok şeyi boyutu değiştirecek. Belki güç verecek, belki farklı turizm, farklı işte bilgiler, farklı tarihler gibi birçok aslında kazanımları sağlayacak çalışmalar oluyor. Ve bütün bölgede aslında dediğim gibi sınırı olmayan, biraz daha işte neyle karşılaşacağımızı bilmediğimiz, hep bahsedilen aslında yer altında yaşayan başka varlıklar, kayıp kıtalar, kayıp ırklar gibi aslında birçok bilgiye de ulaşabileceğimiz en güncel yer diyebilirim bu bölge için.
Hatta belki oraya yerleşirsiniz, belli olmaz.
İnşallah öyle bir niyetim de var.
Yani en iyi yer orası olur sizin için herhalde.
Evet. Yeraltı şehrinde de yaşayabilirim eğer ki tahsis ederlerse.
<laughs> Yaşar mısınız daima?
Evet, kesinlikle isterim. Yani şeyde yaşamak isterim. Peri bacalarından oluşan bir yapının içerisinde ya da işte o kalelerde gördüğümüz bir yapının içerisinde yaşamak isterim. Tabii ki de ama bu haliyle değil. Biraz daha tabii insani şartlara getirerek, biraz daha bunu konfor alanını sağlayarak aslında yaşamak isterim. Bu da çünkü hiç çıkmadan biraz daha yolculuk yapmak isterim. Ki şimdiki projede ikinci aşamasına geldiğimiz dakikada bu süre biraz daha artacak ekibimizin içerisinde. İşte dediğim gibi ortalama bir 9 aylık daha bir çalışmamız kaldığını hesaplıyoruz. Bu 9 ayda da belki bir dönüşmeli olarak, vardiyalı olarak hani bu 9 ayı içeride de geçiren bir ekip çalışması yapmış olabiliriz. Yapacağız diye gözüküyor çünkü 135 metreye geldikten sonra hani oradan tekrardan yukarıya çıkmak, inmek falan bunlar bütün projeyi yavaşlatan çalışmalar oluyor.
Tabii.
O yüzden bir de yatayda da ilerlediğimiz için evet uzun bir süre kalmak gerekiyor.
Uzun bir süre kalalım diyorsunuz oraya inmişken. Gelmişken kalalım gibi. <laughs>
Dışarıda bir bağlantı yaptık. Bir öncekinde 3 haftalık çalışmada dışarıyla bir bağlantı yaptık. Ben de kaldım. Ben ama 3 hafta sabit bir şekilde kalmadım. 4 günde 5 günde bir dışarıya çıktım.
Dışarıdan da zaten bağlantımız vardı, arkadaşlarımız belirli noktalara kadar işte ekipman, yiyecek gibi ihtiyaçlarımızı çekiyorlar ve taşıyorlardı o bölgeye.
Tabii.
Ama dediğim gibi şu an biraz daha bu işi ekip sayısını arttırarak yapacağız ki bu daha uzun bir süre içeride kalmayı sağlayacak.
Hı hı.
Bölgelere ayıracağız biraz daha. Ve bu bölgeler diye bahsettiğim yapılar da ortalama işte yüzeyden baktığımızda 20-30 kilometre mesafelik yapılar. Yani bir mazıyla Derinkuyu'yu konuştuğumuz dakikada ikisinin bağlantısı var diyoruz ama kilometre çapında arabayla gittiğinizde dışarıda 20 kilometre, 30 kilometrelik bir mesafeyi konuşuyoruz bütün her birinin içinde.
Of.
Bu da o yüzden dışarıdan bağlantıyı bulmak farklı bir sistemi oturtuyor. Mağaracılık çok yaptık. Ekibimdeki arkadaşlar da mağaracılığı çok yaptı ama burası bir mağara değil, burası bir yeraltı şehri. Yani doğal bir oluşum değil, birileri tarafından yapılmış bir bölge olduğu için doğal izleri görerek ya da başka bir şekilde fikir üreterek buradan gitmeliyiz gibi bir içgüdü yapamıyoruz.
Başka bir şey.
Tuzaklarla da karşılaşabiliyoruz. Başka bir çöküntülerle de karşılaşabiliyoruz. Dediğim gibi işte en çok zaten hava sorunu var, gaz sorunu var. Yani tüp kullanmanız gerekiyor bazı bölgelerde. O yüzden daha fazla ilerlemek için ekip sayısını arttıracağız. Dediğim gibi içeride bir duraklar oluşturarak, bölgeler oluşturarak bir 9 aylık döngüde daha fazla neyi kaydedebiliyoruzu bakacağız. İkinci etapta da bazı karşılaştığımız yerler İslami öğretinin içerisinde aslında bize işte o zaman kırılmasını ya da işte Ashab-ı Kehf'i anlattığı boyutlardaki gibi bazı yerlerde bu izlere de benzer şeyler görüyoruz. İçeriye güneşin düştüğünü de görüyoruz. Belirli bir vakitte sadece işte belirli bir dönemde içeride güneş var.
Oo.
Örnek veriyorum, yılın sadece 2 ayı belirli bir noktadan vururken bazı zamanlarda oraya ışık da vurmuyor. O yüzden içinde bir de bunun aynı piramitlerde konuştuğumuz gibi bir sihir var, bir ilim var. Yani bilinmeyen bir denklemi var. Bu bilinmeyen denklemi çözmek için de daha fazla akıl yürütmemiz gerekiyor.
Hocam gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Hem bu çalışmalarınız için, geleceğe yön tuttuğunuz için belki bu yaptığınız çalışmalar tarih kitaplarına geçecek.
Ben teşekkür ederim. İnşallah niyetimiz o doğrultuda.
Ben gerçekten görmek istiyorum sizleri.
Niyetimiz o doğrultuda. Yani şu anki tarihi en azından işte Derinkuyu'nun tarihi diye açıp baktığınızda değiştirmemiz gerekiyor.
Elbette.
Yani şu an zaten o birçok kısmı yanlış. Yani o yüzden bizim anlattığımız ya da görsellediğimiz, haritalandırdığımız kadarıyla orası 8 katlı bir yer değil. Orası şu ana kadar 11 katlı bir yer. Yani o yüzden hala müzeye gittiğinizde bunlar konuşulacak.
Mesela değişiyor yani, güncel.
Yani işte 8 katlı, 85 metre falan, bunların değişmesi gerekiyor ki bunların değişmesi için de zaten evet, bir çalışma yapıyoruz hepsine.
Tabii tabii. Bir güncelleme gelmesi gerekiyor.
Ama bunu tek başımıza yapmıyoruz. Danışmanlarımız var. Tarih bölümünden aynı şekilde hocalarımız var bu projenin içerisinde yürütülen. Biz onlara biraz daha sahada görev yaparak doneleri getiriyoruz yüzeye.
Onlar bir şekilde
Onlar da evet bunu biraz daha dönüştürüyor ve kullanıyorlar.
süper. Size o zaman Nevşehir'de iyi çalışmalar dileyerek yeni harika görsellerinizle sizleri bekliyor olacağız.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
İnşallah bir şeyler değişecek sayenizde diyoruz.
İnşallah.
Çok teşekkür ediyoruz tekrardan. Efendim siz neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.